Şunu biz biliyoruz tabii ki. Bütün cümleler büyük harfle başlar. Bütün dizeler büyük harfle başlar. Yani dizelerin ilk kelimeleri büyük harfle başlar. Tırnak içine alınmış bir cümle, cümle içinde tırnak içine alınmış bir cümle büyük harfle başlar. Ara sözler, yani iki kısa çizgi veya iki virgül arasında verilen, işte virüs, Allah bir an önce başımızdan defetsin ya da bu illeti bir an önce başımızdan defetsin dediğinde oradaki B'yi küçük yazarsınız. Ara sözlerin ilk kelimeleri küçük harfle başlar. Bunları zaten biliyoruz. Hayvanlara verdiğimiz isimler büyük harfle başlar. İşte atıyorum kedine Bulut dedin, Bulut adını verdin. O B'yi büyük yazarsın. Bunu da biliyoruz. Ülke adları ve o ülkeye mensup olanların hepsi büyük harfle başlar. İngiliz veya İngiltere, işte Amerika Birleşik Devletleri, A'yı, B'yi ve D'yi büyük yazarsınız. Bunu da hepimiz biliyoruz. Şimdi bilmediğimiz veya karıştırabileceğimiz yerlere gelelim. Diyor ki özel ismin önüne veya sonuna gelen, özel ismin önüne veya sonuna gelen saygı sözcükleri, meslek adları, unvanlar. Arkadaşlar bizim dilimizde ünvan diye bir kelime yok. Unvan var. Unvanlar ve rütbeler büyük harfle başlar arkadaşlar. Nasıl? Mesela Alican Hoca. Bunu artık özel isim kabul ettiğim için büyük harfle yazıyorum. Ya da Merve Hanım. Buradaki H'yi büyük harfle başlatıyorum. Veya Mehmet Bey ya da Sayın Ali Bey'e, bu şekilde başlatıyorum. Veya işte rütbeler, atıyorum Faruk Yüzbaşı ya da Yüzbaşı Faruk şeklinde yazdığımda büyük harfle başlatıyorum. Şunun gibi işte doktor DR veya doktor, burada nokta yok, Ali Can Da veya Doktor Ali Can Da diye yazdığımda da büyük harfle başlatıyorum. Bunda sıkıntı yok. Sıkıntı şurada. Akrabalık bildiren kelimeler unvan olursa nasıl olur? Akrabalık bildiriyorsa nasıl olur? Ben bunun için öğrencilerime anlattığımda hep şöyle diyorum. Arkadaşlar diyorum, akrabalık bildiren kelimeler akrabalık bildiriyorsa küçük başlar.
Yani amca dediğinde o senin amcansa küçük yazıyorsun. Senin amcan değil de genel olarak dışarıdan bir insana sen onu unvan olarak verdiysen bunu büyük yazıyorsun. Genellikle tarihsel veya toplumsal kişiliklerde oluyor. Bu mesela işte nene hatun dediğinizde bu senin nenen değil, değil mi? Veya atıyorum işte Ramiz dayı dediğimizde Ramiz dayı bizim dayımız değil ama ne yapıyoruz? Biz öyle hitap ettiğimiz için büyük harfle başlatıyoruz. Ama eğer Mehmet amcamı ziyaret ettim dersen, tekrar söylüyorum tanımımı. Akrabalık bildiren kelimeler akrabalık bildiriyorsa küçük harfle başlar. Şu ışığı bir katkısı oldu mu? Hiçbir katkısı olmadı. Şimdi arkadaşlar il. Bak bu çok önemli bir madde. Her denemede görüyorum. Her öğrenci hemen hemen bana atıyor. İl, ilçe, köy, kasaba, belde kelimeleri küçük yazılır. Nasıl? Mesela diyelim ki bir gazete haberi yazıyoruz. Malatya ili yazdığımızda bu i'yi küçük yazıyoruz arkadaşlar. İşte Malatya ili Battalgazi ilçesi dediğimizde de şu i'yi küçük yazıyoruz. Ya da Orduzu kasabası veya işte Tohma köyü dediğimizde, tekrar söylüyorum, il, ilçe, köy, kasaba, belde kelimelerini zaten kendisi büyük. Malatya büyük, Battalgazi büyük, bunu biliyoruz. Ama yanına getirdiğin ilinin i'si küçük, ilçesinin i'si küçük, kasabanın k'si küçük, Tohma'nın köyü küçük. Tamam? Bunu unutmayın. Bak bu çok çıkıyor, çok da karıştırılıyor. Bunun dışında olanlar büyük. Bunun dışında olanlar neler? Cadde, sokak, bulvar, meydan, köprü, boğaz, mahalle, deniz, göl, ırmak, nehir. Aklınıza ne geliyorsa apartman isimlerinin yanına getirdiğin işte caddesi, sokağı, bulvarı, meydanı hepsini büyük yazıyorsun. Sadece neresi küçük? İl, ilçe, köy, kasaba. Bunları küçük yazıyorsunuz. Yani atıyorum işte hastane caddesi diye de yazsan, hastane cat diye de yazsan şu C'yi küçük büyük yazıyorsun arkadaşlar. Ya da atıyorum işte Fırat Mahallesi ya da Fahri Kayahan Bulvarı veya Boğaziçi Köprüsü şeklinde yazdığında büyük yazıyorsun. Veya işte ne olsun, Ağrı Dağı, Ağrı Dağı'na dediğin zaman bu A'yı böyle kesme işaretiyle ayırıyorsun. Malatya Platosu dediğinde de şu şekilde kesme işaretiyle ayırıyorsun. Tamam mı? Bakın tekrar söylüyorum. En çok çıkan ve en çok karıştırılan il, ilçe, köy, kasaba küçük. Diğerleri büyük arkadaşlar. Tamam. Özel gün ve geceler. Şimdi bu özel gün ve geceler diye anlatmış. Gün ne? Şunun şarjını bir takayım bir saniye. Özel gün ve geceler dediği şu. Mesela kutlu doğum haftası. Bütün kelimelerini büyük yapıyorsun. Anneler günü. Sevgililer günü. Veya mesela sevgililer gününde diyeceksin, ekle ayırıyorsun. Engelliler haftası. Bu şekilde. Tamam. Özel gün ve geceler. Ramazan bayramı yazdığında hepsini büyük harfle başlatıyorsun. Gezegen adları nokta nokta başlar. Nasıl başlar? Tabii ki büyük başlar. Bunu biliyoruz. Örneklerini yanına yazarsam işte Jüpiter, Mars, Dünya, Ay diye yazdığında büyük harfle başlatıyorsun. Ama sıkıntı var gençler. Sıkıntı şu iki kelimede. Hatta bu ikinci kelimeye üçüncüyü de ekleyebilirim. Ay, dünya ve güneş kelimelerini nasıl yapacağız? Ay, dünya ve güneş kelimeleri eğer coğrafya terimi olarak kullanılıyorsa büyük, günlük hayatta kullanılıyorsa küçük yazılır. Atıyorum manitanıza iltifat edeceksiniz. Sen benim dünyamsın dediğinde buradaki D'yi küçük yazıyorsun. Ama ay, Dünyanın, kesmeyi gördün mü? Özel isim çünkü. Uydusudur diye yazdığımda bu zaten cümlenin başı olduğu için büyük ama cümlenin ortasında da olsaydı büyük yazacaktım. Büyük yazacağım ve kesmeyle gelen eki ayıracağım. Ay, dünya ve güneş kelimeleri bu şekilde. Türk Dil Kurumu demiş ki belirli tarihlerde gün ve ay adları nasıl başlar? Büyük. Peki hocam belirli tarih ne? Arkadaşlar belirli tarihi şöyle kodlayabilirsiniz. Eğer bir ay adı veya bir gün adı varsa ve onun sağında veya işte yani önünde veya sonunda rakam varsa büyük yazın. Rakam yoksa küçük yazın. Mesela bu Temmuz'da sınav yapılacak dediğimde küçük yazıyorum. Ama 25 Temmuz'da sınav yapılacak dersem bakın önünde rakam var. O zaman böyle yapıyorum. Ya da 25 Temmuz'da da şöyle dedim. Temmuz'un 25'inde sınav olacak dersem yine tekrar söylüyorum. Bir ay adının veya gün adının önünde veya sonrasında rakam varsa o artık belirli bir tarihtir ve onu büyük harfle yazarsın. Mesela nerede? Şurada. 15 Mart Pazar. Bunu böyle yazdım. Doğru mu? Evet. Niye? Rakam var. Artık bu bir belirli tarih. Gün ve ay adını büyük yazdım. Peki günü diyeceğim. 15 Mart Pazar günü diyeceğim. G büyük mü küçük mü? Düşünün. Arkadaşlar günü kelimesi her zaman küçük tabii ki. Mülaki olalım. Mülaki olalım demek buluşalım demek. Burada da tamam mıyız? Gelelim yine en çok çıkanlardan bir tanesine. Roman, gazete ve dergi kelimeleri. Nasıl olacak? Büyük mü küçük mü? Küçük başlar. Ne demek istiyorum? Mesela Milliyet gazetesi dersem gazetenin G'si küçük. Ya da İntibah romanı dersem R küçük. Şimdi buraya dikkat et. İki tane bilgi vereceğim arkadaşlar. Servet-i Fünun dergisi dersem D küçük. İkinci bilgi. Servet-i Fünun sizin o alıştığınız şekilde servet kısa çizgi i fünun şeklinde yazılmıyor arkadaşlar. Arapça ve Farsça tamlamalar bitişik yazılır. Fecri Ati gibi mesela. O da bitişik yazılıyor. Bunu unutmayın. Tamam mı? Milliyet gazetesi, Hürriyet gazetesi yazacağım mesela. Hürriyet gazetenin G'si küçük. Sadece nerede büyük? Hepiniz söylediniz. Resmi, İ böyle şapkalı. Resmi gazete. Bir de milli gazete. Burada büyük. Tamam. Gazete kelimesi sadece resmi ve milli gazetede büyük arkadaşlar. Bunların fotoğrafını çekip şeye atacağım. Hikayeye atacağım. Göremeyenler için tekrar bakarlar. Biz şu anda bunu bir tekrar edelim. Ne öğrendik? Bakın. Sayılar nasıl yazılıyor öğrendik. Tarihler nasıl yazılıyor öğrendik. Üleştirme sayıları nasıl yazılıyor öğrendik. Sonra kısaltmaların yazımını öğrendik. İkilemelerin yazımını öğrendik. İkilemelerdeki istisnaları öğrendik. Değil mi? Sonra geldik. Büyük harfler nerede kullanılıyormuş onları gördük. Bildiğimiz birçok bilgi var. Onları yazmadık zaten. Ama karıştırılabilecekleri yazdık. İşte madde madde 7-8 tane madde yazdık. Özel ismin önüne veya sonuna gelen saygı sözcüklerinde. İşte akrabalık bildirmeyen akrabalık sözcüklerinde büyük yazılır. İl, ilçe, kasaba, köy küçük. Cadde, sokak, bulvar, meydan, Taksim meydanı yazacaksın. Taksim meydanı. Bak buraya kadar böyle. Ek gelirse Taksim meydanına. Araplar hücum etmiş diyeceksin mesela. Bu şekilde özel gün ve gecelerin hepsinin bütün kelimeleri büyük. Kutlu doğum haftası, anneler günü, sevgililer günü gibi. Gezegen adlarında ay ve dünya kelimelerine dikkat. Belirli tarihler eğer önünde veya sonunda rakam varsa büyük. Günü kelimesi tabii ki her zaman küçük. Ona dikkat. Ondan sonra gazete, roman, dergi kelimelerinin yanına getirdiğin gazetesi, romanı, dergisi küçük olur. Sadece resmi gazete büyük.
Devam ediyoruz büyük harflerle ilgili kurallarımıza. Yön adları. Yön adlarımız ne bizim? Kuzey, güney, doğu, batı kelimeleri. İsmin önündeyse eğer büyük, arkasındaysa küçük. Bunu böyle ezberleyeceksiniz. Yön adları ismin önündeyse büyük, arkasındaysa küçük yazılır. Yani mesela Kuzey Avrupa dersen K büyük ama eğer Avrupa'nın kuzeyi dersen, özür dilerim ben <laughs> yanlış yazdım. K küçük. Ya da işte Doğu Anadolu dediğinde D büyük ama Anadolu'nun doğusu dediğinde D'yi küçük yazıyorsun. Yön adlarında şöyle bir şey de var arkadaşlar. Eğer yön adları direkt yön bildiriyorsa, atıyorum işte bir yerdesiniz ve kayboldunuz. Biriniz diğerinize dediniz ki bence batıya gitmeliyiz. Eğer öyle yazıyorsan bak, bunu farklı bir kalemle yazayım. Bence batıya gidelim diye yazıyorsan buradaki B küçük. Veya işte doğuya gidelim dersen bu şekilde yön bildirdiği için küçük. Ama doğu ve batı kelimeleri eğer medeniyet bildiriyorsa büyük yazılır. Mesela bu hastalık en çok batıyı vurdu. Bakın dikkat edin. Şuraya dikkat. Bu hastalık en çok batıyı vurdu. Medeniyet olduğu için büyük yapıyorsunuz. Tamam mı? İşte batı kafasıyla araba yaptık. Doğu kafasıyla içine benzin koymayı unuttuk diye bir anekdot vardı. Bakın buradaki batı ve doğu kelimeleri medeniyet olduğu için bunları büyük harfle yazıyoruz. Burada da tamamız. Son maddemiz büyük harflerin kullanımıyla alakalı. Kurum, kuruluş, birleşim, oturum, şirket ve okul. Bakın bunu ben ekledim. Çünkü zaten bunlar da bir kurum olduğu için Türk Dil Kurumu özellikle bunu yazmamış ama bunlar da bir kurum. Bunların hepsi büyük. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Yani işte atıyorum kurum olarak yazdığında ne yazdın? Malatya Valiliği. Bu bir kurum. Değil mi? Veya işte Türk Dil Kurumu. Bak adı üstünde kurum zaten. Bu şekilde yazıyoruz. Gelen eki ne yapıyoruz? Kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Malatya Valiliğine, Türk Dil Kurumu'na. Bak şunu yazmış Türk Dil Kurumu. Mavi Köşe Bakkaliyesi ne? Bunu da şirket kabul etmiş. Kesme işaretiyle ayırmıyorsun. Tamam mı? Ama bir tane daha atıyorum. Avrupa Birliği. Şimdi bu bir kurum. Zaten kurum olduğu için ne yaptım? A harfini ve B harfini büyük yazdım. Ama Türk Dil Kurumu Avrupa Birliği kelimesine gelen eki kesme işaretiyle ayırmış. Hiçbir kuruma, hiçbir kuruluşa gelen ek kesmeyle ayrılmaz. Sadece Avrupa Birliği kurumuna getirdiğin eki kesme işaretiyle ayırıyorsun. Tamam mı? Kurum kuruluşlarda büyük harfle yazılır. Yorumları açtım.